Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle herkese selamünaleyküm. Hemen şöyle size dükkanımızın son halini gösterelim ve fiyatlarımızdan birazcık bahsedelim. Kısa bir video olacak, her şeyi hızlı bir şekilde geçeceğim. Çünkü çok çeşitimiz var. Hepsini tek tek sizlere göstereceğim. İlk başta şöyle hemen bir dükkanımızı genel bir gösterelim. Çok büyük bir indirim yaptık arkadaşlar. Hemen şöyle tek tek sizlere gösterelim. Şu anda gördüğünüz yerde 500 adet muhabbet kuşumuz vardır. Her biri birbirinden güzel ve tatlı. Yavrular deseniz var, hazır takım isteseniz hazır takımlar var. Damızlık isteseniz damızlık, yavru isteseniz yavru. Takım yapmak istiyorsanız da takım olacak kuşlar mevcut arkadaşlar. İlk başta şöyle bir gösterelim. Hemen burada bir tane Senegal papağanımız var. Hemen şöyle hızlı bir şekilde geçelim. Burada Japones takımlarımız var. Tek tek hemen gösterelim. Burada çok güzel bir takım Japonesimiz var. Hemen yanında bir takım Japones var. Fiyatlardan da bahsedeceğim. Hazır takım arkadaşlar. Muhabbet kuşlarımız. Çek, yerli kuş değillerdir. Hepsi iri kuşlar. Takım takım 250 TL arkadaşlar. Takımlar takım takım 250 TL. Japones takımlar 500 TL. Hepsi hazır garantili takımlar. Yavru yumurta yapmazlarsa geri iade şartı yapıyoruz. Aynı günde iade yaparız. Sorun yok. Kuşların hepsi garantili kuşlardır. Hemen şöyle normal muhabbet kuşları tanesi 80 TL, toplu alımlarda fiyatla yardımcı oluruz. Onu da sizlere söyleyelim. Hemen şöyle hızlıca geçelim. Muhabbet kuşlarımızı gösterelim. Hemen aynı şekilde kanaryalarımız, güvercinlerimiz. Güvercinleri hızlıca geçeceğim çünkü arkadaşlar güvercinler günlük gelen bir şey. Günlük güvercin geliyor, güvercin her zaman var. WhatsApp numaramız 0545 637 54 51 numaralı hatla 724 bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle muhabbet kuşlarımızın tanesi 80 TL'den sizlerle her ile 724 sıkıntılı bir şekilde gönderim sağlıyoruz. Yol ücreti alıcıya ait şekilde. Bunun hakkında ise benden WhatsApp'tan fiyat bilgisi alabilirsiniz. Hemen şöyle tüm muhabbet kuşlarımızı gösterelim. Renk seçeneğimiz mevcuttur. Her renkte muhabbet kuşumuz vardır. Her renkte muhabbet kuşumuz vardır. Tanesi 80 TL'den. Şöyle Japoneslerimiz var. Tanesi 250 TL. Hepsi yavru. Ele kola alıştırmalık. Bakın daha hepsi siyah gaga. Çok güzel bir şekilde. Hemen burada sevda yavrularımız var. Şöyle daha gagası siyah. Ufacık yavru. Fork papağanlarımız var. Yavru forpuslarımız var.
Renk olarak mutasyon forpuslar var. Burada kanaryalarımız var. Hepsi ötüm kanaryasıdır. Erkekler ötüm garantidir. Dişiler de hazır. Hepsi tek tek bakabilirsiniz. Her ile de gönderim sağlamaktayız. Hiçbir sorun yok. Tane alımlarda tanesi 200 TL. Toplu da gene yardımcı oluruz arkadaşlar. Muhabbet kuşlarımızı tek tek gösterelim sizlere. Şu anda elimizde mevcut olarak 500 adet muhabbet kuşumuz vardır. Bu günlük gelip giden de, gelen giden de değişebilir. Her gün yeni kuşlar gelmektedir. Kuşlara can garantisi olarak canlının garantisi yoktur ama biz bir hafta garanti veriyoruz. Bir hafta içerisinde kuşumuza bir şey olursa da yenisini sizlere temin ediyoruz arkadaşlar. Ondan yana bir sorun olmuyor. Verdiğimiz canlı hayvanın malın, yani canlı hayvanların verdiğimiz ürünlerin malın arkasındayız. Her zaman canlı hayvana bir hafta, malzemelere, mallara ise çok uzun süreler şekilde garanti veriyoruz. Hiçbir sorun olmuyor. Aynı şekilde güvercin yemlerimiz mevcuttur. Karışık güvercin yeminin 10 kilosu 130 lira. Buğdaylı, buğdaysız da 140 liradır. Muhabbet yeminin kilosu dükkanda 25 lira. Çuval bazı alırsanız da 370 TL'dir. Buğdayımızın çuvalı 210 liradır. 25 kilo taze buğday, sert buğday. Kedi kumlarımızda 10 kiloluklar dükkan satışımız 80, 5 kiloluklar ise 40 TL'dir. Alt katlı üretimhanemiz vardır. İsteyenlere toplu üretimhanelerde verilebilir. Burada kendime ayırdığım bir takım şovcuma vardır. Bunlar da aynı şekilde istek üzerine verilebilir. İkisinin rengi çalışma kuşudur. Burada bir tane Senegal papağanımız var. Bu da ele kola geliyor. Dükkana geldiği için birazcık yabancılık çekiyor. Ama bunun da alışkın videolarını isteyen olursa WhatsApp'tan bana yazarsa fotoğraflarını, videolarını atarım. Fiyat bilgisini WhatsApp'tan veririm. Hemen şöyle takım Japoneslerimiz çok kaliteli ve güzeldir. Bunlar da isteyen olursa renk çalışma kuşları. Şu dişinin güzelliğine, erkeğin güzelliğine bakarsanız. Hepsi hazır takımdır. Bunların da hepsine tek tek garanti vermekteyiz. İsteyen istediği şekilde, ister kafesle birlikte kafes çeşidimiz mevcuttur. İsteyen de tane toplu şekilde her sıkıntısız bir şekilde gönderim sağlamaktayız. İBAN yoluyla, havale yoluyla önden ücreti alıyoruz. Yol ücreti dahil. Bunu zaten yol ücretini siz karşılıyorsunuz alıcı tarafından. Bunu size bilgisini zaten önden veriyoruz. WhatsApp'tan yazarsanız da 0545 637 54 51 numaralı hatla istediğiniz zaman irtibata geçebilirsiniz arkadaşlar.
Hemen şöyle tabelamızda gösterelim sizlere. Numaramız da üstünde. YouTube adresimiz, Instagram adresimiz de üstünüzde. Instagram'da çok fazla aktif değiliz. WhatsApp'tan istediğiniz zaman 7/24 bir şekilde irtibata geçebilirsiniz. Genel bir gösteriş tekrardan yapalım sizlere. Renk olarak da tek tek fotoğraf isteyebilirsiniz. Bizden ne renk isterseniz, ne tür isterseniz hepsini aynı gün içerisinde sizlere dönüş yapıyoruz. Tek muhabbet kuşu olarak bakmayın arkadaşlar. Saat kaç olursa olsun WhatsApp'tan yazarsınız. Her hayvan için bizden bilgi alabilirsiniz. Şu anda 50 tane sultan papağanımız yolda. Gün içerisinde gelecektir. 50 adet de sultan gelecek. WhatsApp'tan yazın, sultan için fiyatlı bilgisiyle fotoğraf bilgisi alabilirsiniz. Sultan, kakarika, Jako her türlü papağan ırklarımızda mevcuttur. Muhabbet ırkımızda hepsinden mevcuttur. İsteyen toplu, isteyen tek tek fark etmiyor. Kedi, köpek, tüm ırklardan hepsinden temin etmekteyiz. Balığı kaldırdık. Bir tek şu anda balığımız yok. İnşallah diğer şubemizi açarsak diğer şubemizde de balık olacaktır. Şu anda balık hariç tüm türlerden ister toplu ister tek tek tüm köpek ırklarından, tüm kedi ırklarından, tüm kemirgen ırklarından, kuş ırklarından, güvercin ırklarından hepsinden tek tek sizlere temin edebiliriz. Hiçbir sorun olmaz. İsteyen olursa da kafes, kuş, yem çeşitlerinde PTT yoluyla her ile bir şekilde sorun olmadan gönderebiliyoruz. Yol ücreti alıcıya ait şekilde. Bu videomuz bu kadar olsun. Sultanlar gelince yeni video ben tekrardan atarım. Jako da gelecek birkaç gün içerisinde, onun da videosunu sizlere sağlarız.